Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta bedavaya su kraker <laughs> adam yapacağız arkadaşlar. İşte çöp adam. Tamamen bedava arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle Marketplace'e geliyoruz. Buradan arama yerine Billy yazıyoruz arkadaşlar. Billy. Şimdi arkadaşlar burada sıkması lazım. Hah arkadaşlar, bakın burada tamamen bedava arkadaşlar. Şöyle hemen alalım arkadaşlar. Böyle çok güzel arkadaşlar. Böyle istediğinizi takabiliyorsunuz arkadaşlar. Kanat, sas falan ekleyin. Ben sas eklemeyeceğim arkadaşlar. Biraz garip duruyor çünkü. Böyle hemen pursa set karakterlerde arkadaşlar. Hayat bu diyelim. Şimdi kafayı taktık arkadaşlar. Şimdi normal vücudunu takalım. Bir de kollarını falan takacağız arkadaşlar. Hop. Sağ kolu. Sol kolu. Şimdi de bacaklarını ekleyelim. Böyle. Evet arkadaşlar, böyle oldu. İsterseniz rengini değiştirebiliyorsunuz. Hemen şuradan skin'e basalım. Burada ben mavi yapmak istiyorum. Mesela siz de buradan istediğiniz rengi yapabilirsiniz. Sası çıkartalım. Kanat kalsın ya, güzel duruyor. Şimdi arkadaşlar bunu Murder Mystery'de deneyelim. Bu bayağı bir avantaj sağlar arkadaşlar. Çünkü incezik. Evet arkadaşlar, aynı kostümde başka biri de var burada. O sarı yapmış kendini. Lan bu da aynı. Lan herkes böyle, ne oluyor? Bililer dünyayı ele geçirdi. Herkes Billy olmuş. Böyle çok güzel arkadaşlar. Hem istediğiniz rengi boyuyorsunuz hem de incecik ve bedava. Mis. Daha ne istersin? Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Kasa atarız diyorduk ama neyse arkadaşlar. Daha fazla Murder Mystery ve bedava şeyler videosu gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.